Adana'da eski eşi tarafından kızının gözü önünde darp edilen yirmi altı yaşındaki Ganime Sedef Bahçeci, yüzünden ameliyat oldu, çenesine ve elmacık kemiğine platin takıldı. Şiddet gördükten sonra motosikletle hastaneye götürülen genç kadın, merdivenden düştü denilerek susturulmak istendi. Annesine, "Öldürdü bu beni" mesajı atan Bahçeci, son anda kurtarıldı. Gözaltına alınan eski eş ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Ailesinin evinde tedavisi süren genç kadın, "Her barışmadan sonra yine aynı şiddeti yaşadım. Artık yaşarken kurtulmak istiyorum," dedi. Annesi Sibel Kömür ise, "Kızım mesaj atmasa belki ölecekti. Bu cani tutuklansın," diyerek yetkililerden yardım istedi.
Ee, her seferinde beni öldürmek istiyor. Yani bunu sürekli de dile getiriyor. Ee, o gün bayağı bir sayıda diyebilirim yüzüme, kafama yumruklar attı. Yani elinden hiçbir şekilde kurtulamıyorum ve bunlar sürekli kızımın önünde oluyor. Ben kendisinden kurtulup artık kızımla tek olabileceğim bir hayat yaşamak istiyorum. Bu halde olmak istemiyorum ve çok korkuyorum.
Tehdit ediyor mu sizi?
Evet, sürekli ediyor. Her barışmamızdan sonra iyi olup sonrasında aynı şeyleri yaşatıyor. Evet, tutuklanıp cezaevine gönderilmesini istiyorum ve kurtulmak istiyorum. Yani ben yaşarken kurtulayım istiyorum bundan.
Öldükten sonra değil.
Öldükten sonra değil, gerçekten çok çektim çünkü. Artık böyle olsun istemiyorum.
Kızımın başına e, bir mesaj geldi bize. Kızım beni öldürdü, yetişin diye. Biz de o gün Karataş'taydık, tesadüf şans eseri. Gittik, baktık evde yok. Dediler ki işte hastaneye götürmüş eşi. Ondan sonra geldiler. Zaten iki saniye içinde biz hastaneye gidiyorduk. Motorla getirdi. Götürmüş, merdivenden düştüğünü söylemiş. Ama tabii ki merdivenden düşmemiş. Kızımı öldüresiye dövmüş. Ve yıllardır zaten bunu yapıyordu. Benim kızım kendi ufak çocuğu için hep katlanıyordu. Bu yüzden boşandılar. Ee, ama tekrardan işte çocuğu için yine benim kızım affetti. Yine barıştılar ama sürekli aynı şiddeti uyguluyor kızıma. Yetkililerden yardım istiyoruz. Biz o an bize gizliden mesaj atmazsa, biz orada olmazsak, yetişmezsek belki evde bırakacak, ölecek, belki beyin kanaması geçirecek. Yani şans eseri oradaydık. Evet, karşı tarafın ilk günü gözaltına alındığını duyduk. Ondan sonrasında serbest bırakmışlar. Yani böyle yapan insanları nasıl serbest bırakıyorlar bilemiyoruz. Kızım boşandı, yine kurtulamadı. Bu cani tutuklansın, cezaevine gönderilsin. Başka hiçbir şey istemiyoruz.